Ya şimdi e, Ekrem İmamoğlu'nun yayını bir kere e, çok net bir şekilde aradığınız kan benim.
Bir daha dinleyebilir miyiz Onur ya?
Altılı masaya aradığınız kan benim diyor.
Bir hazırsa bir, bir dakika Melik, bir dinleyelim.
Hangi kan arıyoruz? Enteresan bir
Evet.
Aradığınız kan benim diyor yani.
Evet.
Yok yok enteresan bir analiz.
Çok net.
Bu da enteresan.
Tamam yok, ben de o yüzden bir daha dinleyelim diyorum. Yani dinleyelim.
Benimle bilgisini paylaşan başka partilerin yetkili. Biz süreç yönetiyoruz. Bakın ben sürecin bir parçasıyım. İstanbul'daki icraatlarımızla ben hatta sürecin en güçlü parçasıyım. Çünkü İstanbul burası. İstanbul eşittir Türkiye diyoruz. İstanbul'da kazanırsanız Türkiye'yi kazanırsınız diyoruz.
Yani aynı zamanda bilgi sahibi misiniz Ekrem Bey?
İstanbul'da
Yani hani parçasıyım diyorsunuz ya, liderler bir araya geliyor, bir toplantı yapıyor ve öncesi ve sonrası bilgi sahibi misiniz?
tabii ki, tabii ki bilgi sahibiyim. Tabii ki ya takip ediyorum. Tabii ki genel başkanımla konuşuyorum. Bana, benimle bilgisini paylaşan başka partilerin yetkilileriyle konuşuyorum. Teknik çalışmalara katkı sunmaya çalışıyorum. Farklı mekanizmalarla sürecin içerisindeyim. Ben kendi konumumu tanımladım Murat Bey. Ben altılı masanın en çalışkan neferiyim. Başından beri, kurulduğu andan beri. Ama esas mesele ne biliyor musunuz? Altılı masa dimdik ayakta durmak zorunda. Ben seçimde Cumhuriyet Halk Partisi ve İyi Parti'nin adayı olarak sahaya çıktım. Seçimi kazandık ve şimdi onların başını öne eğmemek adına yoğun bir çaba içerisinde ve Türkiye'nin en büyük belediyesiyiz. Türkiye'nin en büyük kamu kurumlarından birisiyiz. Bu mücadeleyi veriyoruz. Ben sürecin neferiyim. Aday olma meselesi detay benim için. O en son mesele. Bizim bu süreçleri e, ta, e, iyi yönetmemiz lazım.
Yani
Aranan kan benim mi diyor.
aradan aranan kan net olarak hmm. benim. E, ya isim detay diyor. Yani ben, ben benimle kazanabilirsiniz diyor. Yani isim
Demek istiyor.
Ya ben daha önce C H P ve İYİ Parti'nin adayı olarak çıktım, kazandım diyor.
tabii tabii ha yani. Ha bravo, tam onu
Tabii.
Evet.
Evet.
diyecektim Bedri Bey. Diyor ki İstanbul eşittir Türkiye. İstanbul'u kazanırsanız Türkiye'yi kazanırsınız. Ben iki kere yaptım diyor o işi. Bir otuz bir Mart, bir Haziran'da iki kere yaptım. İkincisi e, e, şeyde diyor ki e, sürecin e, en önemli parçasıyım. Onun dışında da e, mesela konuşması boyunca ben dün yayındaydım parça parça ama sonra üşenmedim. Oturdum izledim bugün. Konuşması boyunca mesela Kemal Bey'e, Kılıçdaroğlu'na bir atıf yok. C H P'den bahsederken altılı masayı iliştiriyor. Tek başına C H P'den bahsetmiyor. Mesela az önce de izledik ya, C H P ve İYİ Parti diyor. Kendini partiler üstü bir yere konumlandırmış.
Baştan sona baktım ben.
Altılı Masa'nın neferiyim diyor.
Abi burada da amma ilginç gözlemciler var ha. Ne noktalar yakalıyorlar.
C, C H P'nin neferiyim demiyor.
Hepiniz öylesiniz ya.
Hayır. Altılı Masa'nın diyor.
Estağfurullah.
Ee, şimdi
Ama ilginç bir nokta yakalamış yine.
ama gerçekten ben dün akşam e, yayında olduğum parça parça sonra oturdum izledim. Yani çünkü düz koşulara başladı tekrar Ekrem Bey. Yani bir dört ay ara verdi. Şimdi tekrar düz koşulara oyuna girmeye hazırım diyor ve girdi oyuna.
Takımdan ayrı düz koşu mu?
Ayrı düz koşu şimdilik. <laughs> Ama şöyle, şimdi e, şöyle, şimdi e, çok çok diyorlar ki ya e, bu adaylık ilanı anlamına gelir mi?
<laughs> Çok iyi ya.
Şimdi tartışmayı bitirmenin çok basit bir yolu var.
Ne anlamına gelir mi?
Adaylık anlamına gelir mi?
Adaylık ilanı anlamına gelir mi?
Yani Ekrem Bey? Bal gibi gelir. Şimdi eğer değilseniz o kadar basit ki üç tane yöntemi var. Bir, ben aday değilim. Tartışma biter mi? Biter.
Biter.
İki, doğru olan Sayın Genel Başkan'ın adaylığıdır.
Mansur Yavaş gibi tutarsınız.
elli kere bunu söyledi, onu destekliyorum. Biter mi? Böyle sert geçiş yapmak istiyorsan, istemiyorsanız ikincisi. Hadi diyelim bu da içine sinmedi. Üçüncüsü şöyle bir yumuşak geçiş olmaz mıydı? Ya ben İstanbul'u yönetmekten mutluyum, bir dönem daha yapmak istiyorum. Üç şekilde de tartışmayı bitirirdi. Ama kırk beş dakika boyunca o anlatımında ve sorulan sorularda da bu üç yöntemi asla ve asla denemiyor. Bak yani denemiyor çünkü yani aday. Şimdi ee, mesela de, ya hakkı değil mi falan böyle bazen tartışıyor.
Benim deyimimle olağan şüpheli.
Efendim?
Olağan şüpheli adaylar arasında.
Tabii tabii yani şöyle ama ya bu altılı masa adaylık meselesini bir türlü çözemiyor. İş kuantum fiziğine döndü. Çıkamıyorlar içinden. iki yüz yirmi gün on saat var. Öyle uzun bir süre değil. on sekiz Haziran'ı baz aldığımızda iki yüz yirmi gün on saat var.
Dün akşam iki yüz yirmi bir gün altı saatte.
Bire yirmi bir, aynen öyle bak.
altı saatte bitirmişti.
Melik, senin hiç işin gücün yok mu abi? Saatine kadar mı hesapladın?
Abi kronometrem var. Ölçüyorum. Şimdi gerçekten bakın kum, baktım onlar kum saatini
Dakikası bile dakikasını bile söyleyeceksin neredeyse.
Neyse iyi ki
tutmuyor.
Ee, çok haklı.
Ankara'da değil bu arada ha. Yani burada olunca performansı daha iyi oluyor.
Çok haklı bak. Saatle saymakta çok çok haklı Melik.
Evet.
Mesela ben mesela ben askerliğin bitişine doğru yani yaklaştıkça hep gün ve saat sayardım.
E ama hepimiz saydık
Şafak say.
Böylece devamlı indiğini
abi, sen de insaf.
Kaç saat var? Bir dakika, bir daha söyle.
hissederdim.
Çok.
iki yüz yirmi gün on saat.
altmış gün derdik, elli gün,
iki yüz yirmi
Evet.
kırk dokuz gün.
gün
on saat.
Ben kırk gün
on saat.
Evet.
on saat derdim. Ha, saat de daha.
on sekiz Haziran'ı baz alarak söylüyorum.
Ya bir dakika, şunu mu söylüyorsun? Yani bir, bir Ekrem İmamoğlu ben varım, buradayım.
Daralıyor zaman. Kesinlikle.
Aranan kan benim diyor. Bir.
Çok net.
İki, zamanın daralmasını da gözeterek bunu yapıyor.
Aynen öyle, bravo. Yani ara verdi ve baktı ki hala santrafor yok. Yani iki ayağını kullanan, sıçrayabilen.
Günler, günler, günler kaldı, saatler kaldı artık.
Tabii. Hala santrafor yok. Maç yetmiş beşinci dakikaya gelmiş.
Hadi uzatmada dokuz dakika olsun.
Peki bir üç de Me- Melik bir, bir üçüncü maddede şunu ekleyebilir misin?
on beş etti yirmi dört dakika santrafor yok.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun son dönemlerdeki tartışılan çıkışları ve imaj kaybı da buna neden olmuş olabilir mi?
Çok net.
Evet diyecek, evet diyecek.
Amerika gezisi ve başörtüsü meselesi <laughs> ciddi anlamda Kemal Bey'i zayıflattığı
Kesin evet diyecek.
O zaman İmamoğlu bakıyor, diyor ki bir, süre daraldı, daraldıkça daralıyor, hala aday yok, ben varım.
söyleniyor. Aynen.
İki, Kemal Kılıçdaroğlu bu işi böyle çok da götürebilecek durumda değil, ben varım.
Ve masayı da ikna edemedi diyor.
Ben varım diyor.
Düşünüyor. Evet.
Ben masayı da ikna ederim diyor.
Aynen öyle. Çünkü diyor ki daha önce kazandım ben diyor ya, Türkiye işte İstanbul'u iki kere yaptım. Ve de ha aynen öyle.
İYİ Parti C H P adayı olarak.
Ve devamında bir yer, iki yerde şey diyor. İttifakın adayı. Yani o zaman deva gelecek yoktu ama o da mesela tercihen söylüyor. Ben dilini sürçtüğünü düşünmüyorum. Akıllı bir adam.
Tabii tabii ittifakın adayı diyor.
Tabii yani onu tercihen söylüyor. Çünkü H D P de destekledi o dönem ama H D P ismini telaffuz etmenin bir faturası var. İttifakın adayı dediğinizde daha güzel, yumuşak bir geçiş.
E o zaman bundan sonra, hadi bu bir televizyon konuşması, bu mesajları verdin konuşmayla. Bundan sonra bu atakları görecek miyiz İmamoğlu'ndan?
Göreceğiz ve genel merkez durduramıyor zaten. Şimdi mesela deniyor,
Ha, bu genel merkeze rağmen.
yani genel merkez şöyle çıkacak, genel anlamda icraatlarını anlatacak. Buna ilişkin bir soruyu da şöyle hafif göğsünde yumuşatıp atacak. Yani bu beklenti o ve net bir şekilde ben Kemal Bey'in bundan rahatsız olduğunu biliyorum.
Beklentisi o.
Yakın çevresine.
Bu konuşmadan rahatsız.
Evet, bu, bu adaylık gösterisine dönüştü.
Peki bir dakika.
Peki izlemiş mi?
İzlemiş.
Baştan sona mı?
Canlı olarak mı izlemiş?
Ee, yani izledi. Ne kadarını bilmiyorum, izlemiş.
Ha, izlememesi mümkün değil tabii.
Yok, izlemiş artı.
Ya bilgi de vermişlerdir canım yani.
Tabii tabii izlemiş ve o yakın çevresinde değerlendirmesinde rahatsızlığını da ifade ederken yani önemli bir bilgi de vereyim. Her şeye rağmen ben, ben benim adaylığım konusunda dönüşü olmayan bir yola girdim demiş.
Kemal Kılıçdaroğlu iki nokta üst üste ben dönüşü olmayan bir yola girdim.
Evet. Evet demiş. Dolayısıyla şimdi
O zaman bir dakika Melik, bu bilgiyi sen nereden aldın?
Ya sonra bunu demeç zannederler.
bunu
<laughs> Böyle
<laughs>
yo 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 değil.
konuşursak.
O yüzden bir dakika Melik, sen bu bilgiyi nereden aldın?
Ben ben e, bir iki C H P'li yöneticiyle konuştum. Oradaki bir değerlendirme yapıldığını ve hatta çok net bir şekilde dediler ki ya Kemal Bey'in çatı adaylığı, şu anki durumu söylüyoruz.
Ha, C, sen bir kulis bilgisi, bir dakika kulis bilgisi aktarıyorsun.
Oraya geleceğiz. Evet.
Yani C H P'li yönetici, görüştüğün C H P'li yöneticiler,
Evet, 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 evet. Ben hatta şöyle bir espri yaptım. Yani Kemal Bey diyor ki Omikron şey e, bu ne nehriydi?
Neredeki?
Sezar geçiyor yani.
onu Hakan Bey bilir.
Onu sen, sen de
Sezar konusunda.
Hakan Bey, Sezar'ın geçtiği nehir neydi ya? Kafa durdu.
Rubicon.
Ha? Ha, Rubicon geçildi.
Rubicon.
Ha, Rubikon geçildi.
Biliyorsun Rubikon'u geçmek o dönem yasak.
Aa.
Sezar geçiyor, diyor ki dursun artık Rubikon geçildi diyor. Geçmiş olsun.
Bak Sezar, Brutus, Petro konusunda bir sorun varsa Hakan
Kemal Bey için Rubikon geçildi. Evet, evet.
Ama e,
Bayrakçı.
Şimdi
Napolyon,
ama yanlış anlaşılmasın.
tabii.
Napolyon, Hitler bana.
Rubicon, Rubicon Nehri ile ilgili şöyle bir şey var.
Değil mi? Ben niye bilmiyorum bunu ya?
Şimdi şimdi mesela şöyle deniyor.
Neyi? Neyi?
Kendi aramızda küçük bir espri, bir mümin şakası.
Şimdi mesela e, ben mesela şöyle bir şey deniyor ya e, işte ya Kemal Bey'in daha böyle e, adaylığı hani tam olmadı. Ya Kemal Bey bir tek cami minaresinden bağırıp ben adayım demedi.
Bir dakika ya, hangi nehirdi o?
Rubikon.
Rubikon geçildi Kemal Bey için.
Rubikon geçildi mi dediler? Bu nehir adıyla mı söylediler bunu? Hakikaten.
Yo, onu ben söyledim.
Ha sen <laughs> dedim o ne, ne oluyor?
<laughs> Benim için dedi ki hayır, hayır şöyle dedi.
Rubikon geçildi.
Ya meşhur lafı var ya,
Yo yo şöyle.
<laughs>
zarlar atılmıştır dediği lafı kullandığı nehir.
Dedi ki hayır hayır konuştuğum kişi dedi ki Kemal Bey kendisi için artık bir dönüşü olmadığını söyledi. Ben de dedim ki o zaman Kemal Bey için Rubikon geçildi diyebiliriz değil mi diye.
Bravo. Bir dakika.
Ama Rubicon, Rubicon'da bir
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben günlerdir bunu söylüyorum. Ya Kemal Kılıçdaroğlu o kadar angaje oldu ki bu adaylığa.
Tabii.
O kadar altını çizdi, dikkat çekti.
Onu
O kadar hakikaten geri dönülmez noktada. Yani bu saatten sonra ben aday değilim diyemez arkadaşlar.
dönülmez. Ben bak Ahmet Bey ya bakın bir tek
Yani çok zor.
Hayır, zaten kesin kararlı ama ya, o çok belli.
diyorum ya ya bir tek Kemal Bey bir cami minaresinde adayım diye bağırmadı.
Tamam da şunu unutuyoruz.
Yani canlı yayında adayım dedi.
Her yerde dedi.
Röportajda dedi. En son Sivas'ta dedi ki bir de beni deneyin. Bundan daha açık bir şey olabilir mi?
Ama şunu unutuyorsunuz.
Efendim?
Bir yandan da Kemal Bey hep diyor ki a, e, bizim adayımızı altılı masa seçecek diyor.
Hayır ben adayım ama altılı masa...
Altılı masa karar verecek diyor.
Evet ben adayım diyor ama.
ama
Dolayısıyla o altılı masadan o kararın çıkıp
Tamam.
çıkmaması, onunla ilgili de fikrini söylüyor
çıkmayacağı başka bir olay.
Hayır o tamam.
ama.
Yani e, diyelim ki ben e, ben Fenerbahçe santrfor oynamak istiyorum diyorum.
Eyvallah. Bakın be, be, biz o detaylara da şöyle o detaylara girdiğimizde de konuşuruz.
Ama <laughs> oğlum diyor ki hiç bu kadar futboldan
Burada sonuç şu.
Bedri
bahsetmeyin diyor
Son
Bey, onun cevabı da var onda ama.
ama
şöyle.
Yavaş yavaş veriyor.
Yavaş yavaş.
Yavaş ver. Onun da cevabı var onun.
<laughs> Şöyle şimdi burada mesele Kemal Bey'in adaylığı İmamoğlu'nu bağlar. Yani Kemal bir genel başkan ben adayım dedikten sonra siz onu belediye başkanı olarak işin o tarafı sizi bağlar.
İşi çok zor, evet.
Peki Melik, bir şey sorabilir miyim ne olur? Şimdi sen Cumhuriyet Halk Partili bir takım yöneticilerle konuştun. Onlar dediler ki Kemal Kılıçdaroğlu Ekrem İmamoğlu'nun bu programını izledi ve ben adaylık açısından geri dönülmez bir noktadayım dediğini söyledi.
He. Dedi. Ha,
Ve İmamoğlu'nun bu açıklamalarını Kemal Kılıçdaroğlu bir adaylık sinyali olarak algılamış mı?
tabii ki. Ve hatta şöyle,
ama ama arkadaşlar
Ne demiş?
hatta şöyle de bir şey.
kulis üstünden bu kadar yaydığımız zaman bu programı izleyenler sanki somut bunlar
Yok yok. Yok yok yok.
Yo değil.
söylenmiş gibi algılanmasın.
Sayın seyirciler,
Yani yanlış
Yok.
bunlar somut değil, somut söylenmedi,
olur.
Değil.
açıktan söylenmedi.
Ama niye öyle diyorsun?
Melik Yiğitel'in C H P'li C H P'li yöneticiler dediği
<laughs> Somut söyledi diyorsun. <laughs>
Benim yanımda konuştu ya.
kişiler
Ben söylemek istemiyorum ama gerçekten kuvvetli.
Evet, evet Mete Bey
Tamam.
Kendi
şahittir.
Ya
fikridir diyor ama
Ya
yok ben bir şey söyleyeyim yani.
Hakan Bey de.
ya tamam, bu
Bedri Bey de itiraz şerhimi
Yok.
gazetecilikte
Yok.
koyuyorum diyor.
gazetecilikte bir tekniktir.
Peki.
Hayır, me
Yeter ki e, falanca iki nokta üst üste bunu kesin söyle demeyelim.
Peki.
hayır, hayır.
Böyle izlenim aktarıyoruz yani.
Tabii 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 böyle izlenim aktarayım.
E, aynen.
Hatta Mete Bey doğru yanımdaydı. Hatta şöyle bir cümle de ben hatta o şaşkınlığımı seslendirince Mete Bey de baktı bana. Nasıl ya dedim, yani içeride başka dışarıda başka konuşuyor derken. Yani Ekrem Bey mesela içeride daha böyle pozitif bir, hani Kemal Bey'in adayına çok itiraz etmez, pozitif bir e, tavır sergiliyor ama dışarı e, çıkınca hani böyle e, daha açık hale söylüyor. Mesela geçmişte Seyit Torun e, kendisine ya bu gezilerin yanlış anlaşılabileceğini söylüyor. O da diyor ki bunlar teşekkür mahiyetinde bir gezi. Sonra parti yönetimi ya teşekkür mahiyetinde dediğin şey bayağı seçim mitingine dönüyor diye. Ee, onun üzerine şöyle bir yorum. Ya hani içeride bize konuşurken hani sanki daha böyle parti disiplinine bağlı, Kemal Bey itirazı olmayan bir pozisyon izliyor ama uzaklaşınca tekrar adaylığa dair e, işaret veriyor.
Peki tekrar tekrar sorularıma dönmek istiyorum.
Ha?
Yani e, izliyor ve e, bunu bir adaylık deklarasyonu gibi mi algılıyor? Yani adaylığa yeniden varım anlamında mı algılıyor Kemal Bey?
Evet, bir, bir sinyal olarak görüyor, evet.
Sonra e,
Ama yani bunu algılamaz imkan yok çünkü bir kere bile adayımız Kemal Bey demiyor. Kemal Bey adını bile anmıyor.
demiyor. Doğru, orası doğru.
Evet evet, problemli yani.
E, şimdi seçime çok az bir süre kaldı. Bundan bir sene önce, bir buçuk sene önce Ekrem İmamoğlu bu tür çıkışlar yaptığında C H P Genel Merkezi bundan rahatsız oluyordu ve işte İmamoğlu'na bir takım mesajlar veriliyordu.
Tabii.
Se- şimdi seçime az bir süre kala bu mesajları verecekler mi yine? Vermeyi düşünüyorlar mı? Bir rahatsızlık var mı?
Vallahi şu, şöyle da mesela şöyle bir şey düşündü genel merkez. Ya genel merkez kendi vazgeçti ya yaptıramadı. Onu tam bilmiyorum. Ee, yani bazıları diyor ki yani genel merkez hani çok anlatamayabilir diye vazgeçti. Bazıları belediye başkanı çok ikna olmadı. Şöyle bir şey. Bütün belediye başkanları toplayalım. Adayımız Kemal Kılıçdaroğlu'dur açıklamasını okutalım. Belediye başkanı. Böylelikle tartışmayı bitirelim diye. Mesela onu yapamadılar. Genel merkez onu yapamadı.
Ne zaman düşündü? Ne zaman düşündüler bunu?
Bu Karadeniz gezisinin hemen sonrası.
Ya bu çok eski bu.
Yani beş, beş ayı geçti, hala yok ortada.
Aa, beş aydan sonra o köprü ha, yap, şimdi yapmaya kalkabilirler.
Hala yok ortada ama öyle bir şey.
Öyle bir niyetleri var mı?
Bence yani bu tartışmayı bitirmenin yolu eğer dediğim gibi yani yani evet çünkü genel merkezde denedi, bir daha deneyebilir mi?
E bu senin önerin.
Bence deneyebilir.
Bakın bu tartışmayı öyle bitiremezsiniz. Neden? Siz bunu yapıp böyle bir deklarasyon imzalatsanız bile Kamuoyunun dilinde ve bu bahsettiğim ister çay molasında ister maç
Niye? Mesela şöyle yapsanız Bedri Bey.
Bu hava varken
Evet evet evet
anında
kamuoyunda
kabul ediyorum.
bunlar konuşuldukça böyle deklarasyonlarla bunu yok edemezsiniz.
Yok yok kabul ediyorum. Şu, şöyle Bedri Bey, ben, ben size şöyle söyleyeyim bakın. üç dört haftadır ben geziyorum. İşte Sinop, Kastamonu, Manisa, İzmir, geçen hafta Kayseri. Şimdi e, Ahmet Bey sadece e, bir şey diyorlar. Hani diyor ya Kemal Bey bazen kızıyor ya niye bu AK Parti altılı masanın adayını merak ediyor ya da Meral Hanım. Öyle değil.
herkes merak ediyor canım.
Ha, daha çok da Millet İttifakı ya da işte altılı masa biz Erdoğan'ı kimle yeneceğiz diye bana sordular. Ben de dedim ki adres dedim şey yani Anadolu Bulvarı iki yüz otuz altı numara. Genel, C H P Genel Merkezi.
Neresi orası ya?
Oraya sorun dedim. Ben çünkü bana kızıyorlar. Ben söylüyorum bak geç kalıyorsunuz. iki yüz yirmi gün on saat.
C H P'nin adresi ne?
Birazdan efendim Anadolu Bulvarı.
Bir daha söyler misin? Ne adres ne? Numara?
Tam söyle ben şimdi bakarım. iki yüz otuz altı idi.
iki yüz otuz iki.
<laughs> Şimdi,
iki yüz otuz altı idi.
Bu arada Melik Bey pardon, söylediğiyle ilgili bir şey söyleyeyim. Bir faktör daha var. Hani Hakan Bey soruyor ya niye tepki gelir mi diye bu sefer diye genel merkezden bu açıklamalara.
Ekrem İmamoğlu.
Ha, Ekrem İmamoğlu'na. Bu sefer niye gelmez biliyor musunuz? Gelmeyebilir. Açıklamalarda bu sefer çok enteresan bir üslup revizyonu var. Yani bu kez bir şey dedikleri an şunu der İmamoğlu.
yok. Yok.
Bir dakika beyler, ben adaylığımla ilgili demedim. Ben neferim dedim. Ben şunu dedim. Yani açıklamalara ya sen açık adaylığını mı deklare ediyorsun dedikleri an yok.
Ama hep öyleydi. Bütün açıklamaları böyleydi.
Tabii tabii.
Bir sene önce, sekiz on ay önce biraz daha açıktı.
Ya onu diyorum Hakan Bey, ben o, şunu Ekrem Bey'e zaten dedirtemediler bir türlü. Bak onu söylüyorum.
He.
Yani adayımız Sayın Genel Başkan'dır ve doğru olan da budur zaten ilan et. Ya bunu dedirtemediler.
Hmm.
Yani ben
Ya adam istemiyorsa niye de demek zorunda böyle bir şey?
e tam o zaman bizim için potansiyel aday. Yani birileri daha ha.
Tamam, potansiyel aday. Ya adam yani istemiyor yani böyle bir cümle kurmak. Adayımız Kemal Kılıçdaroğlu'dur de, demek zorunda mı yani?
Yani o ve Mansur Yavaş demiyor evet.
<laughs> Allah Allah ya.
<laughs> Ama şey diyor mesela, Vahap Seçer diyor, Zeydan Karalar diyor, e, Muhittin Böcek diyor, onlar niye diyor? Ya da Yılmaz Büyükerşen diyor.
Allah.
Yani şimdi ben de bir gazeteci olarak hep şey diyorum, beynimin yarısı kuşku yarısı soru. Yani ben de o zaman ya bunlar söylüyor, onlar da
Bu hayatta böyle yaşanmaz ya.
Hayır, demiyorsan
Büyükşehir Belediye Başkanı.
Bu büyük bir kaos ya.
ya demek zorunda değilsin.
Kaos.
Bir dakika, de bir, demek zorunda değilsin.
Ha.
Tamam. Ama demediğin müddetçe seni ben de potansiyel aday olarak görürüm.
Ha. Bu kadar. Ve tartışırım. Çünkü bu, doğrusu budur. Yani şimdi mesela şey deniyor. E, şimdi Sayın e, Kılıçdaroğlu.
Ya Melik ne olur birazdan devam edelim.
Estağfurullah.
Bir reklama gitmem lazım.
Tabii, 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 tabii.
Bu tam zamanlı bir reklam.
Tekrar birlikteyiz. Toparlayabilir miyiz?
Evet, hızlıca e, şimdi e, dolayısıyla bu e, yeni, yani Ekrem Bey bu yeni durumu ayrıca hakkını teslim edeyim, iyi okuyor. Yani altılı masanın birbirine dolandığını, adaylık meselesinin içinden çıkamadıklarını, Kemal Bey'in isminde buluşmanın çok zor olduğunu gördü ve e, kesinlikle kendini göstermeye ihtiyacı duydu.
Bu yeni bir durum yani.
Yeni bir durum ve çok akıllıca bir hamle. Yani diyor ki yani hani şimdi Kemal Bey'e veto ettiniz. Kimle çıkacaksınız? Altı masada başka var mı? Yok. Değil mi?
Mansur Yavaş var. Ha yok, altılı masadan biri.
Altılı masadan biri yok.
Orada yok.
Kemal Bey veto ettiğiniz anda.
Kemal Bey veto edilince iki isim gelir akla. Bir Muhar, e, İmamoğlu, iki Yavaş.
İmamoğlu. Bravo. Dolayısıyla diyor ki yani ben burun farkıyla hani öne geçeyim. Mansur değil ben. Bakın ben buradayım. Mansur Kürtlerden oy alamaz. H D P'den oy alamaz falan ittifak olarak. Dolayısıyla kendi e, yani e, çünkü hakikaten başka şey yok.
Ben bir yerde gördüm konuşmasında, bu e, şu televizyon konuşmasında her kesimle aram iyi. Her diyor mu öyle bir?
Bravo. Evet. Herkesten oy alıyorum, aldım diyor.
Herkesten oy alıyorum.
Ki daha önce mesela e, şeyde bu bir yıl önce yine biz yoğun bir şekilde tartışmıştık. O zaman e, bir çekirdek grupla sohbet ederken Kemal Bey öyle hararetli bir şekilde adayım demiyor o zaman. Sadece bütçe görüşmesinde aday olmadığımı nereden biliyorsunuz diyor. Bunun üzerine o adaylık ihtimali tartışıldı ama bu kadar yüksek sesle seslendirmediğinde o çekirdek grupla konuşurken diyor ki e, Cumhurbaşkanı adaylığını kazanacak formül bellidir. İstanbul formülü diyor. Cümle ona. İstanbul formülü. Çünkü İstanbul formülünden kastı işte burada ben başardım ve herkesten aldım.